Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün iş dünyasını, iş adamlarını, kurum ve kuruluşları ilgilendiren önemli bir ayrıntıyı paylaşmak istiyorum. Tabiatıyla bu vergiler her geçen gün iş adamlarının, iş çevresinin, sanayicilerin, kurum ve kuruluşların sırtında bir kambur olarak devam ediyor. Yani zamanında vergisini ödemeyenler için söylüyorum ki bugünkü koşullarda bu ülkenin yapısı ve dokusu çerçevesinde vergilerini de zamanında ödeyenlerin sayısı bir hayli az gibi görülüyor. Ben şöyle bir araştırma yaptım. Orta ölçekli özellikle işletmelere şöyle bir baktım. İş çevresini bir inceledim. İnanın vergilerini zamanında ödeyenlerin sayısı parmakla gösterilecek kadar az. Koşullar ağır, hayat şartları ağır, giderler ağır. Şimdi bir iş adamını, bir iş yerini düşünün, bir kurum kuruluşu düşünün. Diyelim ki oralarda işte fazla sayıda insanlar çalışıyor. Bu insanların sigortaları, bu iş yeriyle ilgili farklı kalemler adı altında üst üste gelen vergiler adeta iş dünyasını, iş yapanı, iş çevrelerini, iş adamını, işte esnafı canından bezdirmiş halde. Dün de bir örnek yaşadık. Bununla ilgili bir konu için SSK İl Müdürü ile karşı karşıya geldik. Dedi ki Ahmet Bey, gerçekten vergiler çok ağır. Gerçekten Sakarya'da iş yapan iş adamları, işte sanayicisi, esnafı, vergisini zamanında ödemeyenlerin sayısı bir hayli fazla. Ancak dedi devlet de bu vergileri toplamak durumunda. Özellikle benden rica etti kamuoyuyla bu bilgiyi paylaş diye. Bu yılın sonuna kadar SSK İl Müdürlüğü'ne vergisini zamanında ödemeyip de SSK İl Müdürlüğü'ne gelmeyenler, vergi borcu olup da SSK İl Müdürlüğü'ne ve bu vergi borcunu ödemek için gitmeyenler, o kapıyı çalmayanlar için 2013'te tehlike daha yakından çalacak. Elektronik kelepçe sistemiyle bu vergi borcu olanlar otomatikman icraya tabi tutulacak ki bu son derece tehlikeli bir durum. Bu bakımdan bir kez daha söylüyorum. İş yapan için, iş yerinde eleman çalıştıranlar için, orta ölçekli esnaflar için, küçük sanayi kuruluşları için, borcunu, vergi borçlarını zamanında ödemeyenler için lütfen bu yılın son ayının son gününe kadar efendime söyleyeyim SSK'ya bağlı bulunduğunuz SSK İl Müdürlüğü'ne gidin.
Yapılandırın. Bu borçlarla ilgili bu borcu ödeyeceğinize dair taahhütte bulunun. Yoksa 2013'te elektronik kelepçe sistemiyle hacizler yağmur gibi gelecek. Bunlar da iş çevresi için, iş yapan için şok olur diye düşünüyorum. Bu bilgiyi, bu önemli konuyu, bu önemli ayrıntıyı sizlerle paylaşmak istedim. Yarın akşam tekrar buluşacağız.